Evet arkadaşlar, bugün dünyanın en boktan oyununu oynuyoruz. Gördüğünüz gibi böyle saçma sapan sesleri var, renkleri var. <laughs> Mavi, gri. Aa bak gri güzelmiş ha, iyi yansıtıyor, fena değil. İşte ne olduğu belli olmayan bu oyunu bakalım nasıl oynayabileceğiz. Yön tuşlarıyla arabamızı idare ediyoruz. Sağlı sollu. Bir de 2 dakika süre verilmiş, gerçekten başarılı. Yavaş. Hakan yavaş. Heh. Evet. Parkımızı başarıyla gerçekleştirdik. <laughs> Böyle güzel oyunları üreten kardeş. Ya şaka bir yana. Tabii ki emek. Yani ne kadar bizim burnu büyüklük yapsak da buraya ters mi gireceğiz? Tam anlayamadım, duramıyorum. Ha, durduk. Geriye nasıl gidiyoruz? Ha, bildiğimiz geriye çektiğimizde geriye gidiliyormuş. Fakat buraya biz ters gidecekmişiz, evet. Biz de buraya çok güzel ters gireriz biliyor musunuz arkadaşlar? Gerçekten ters girmek de üstümüze yoktur. Ödüllüyüz yani. Oh. Ya abi kamera açısını değiştirebiliyor. Evet. Çok güzel kamera açıları var. Ha bu ne oldu bir anda? Abi ondan bir şey olmaz. Onu takmayın kafana. O collision'dan sayılmaz. <laughs> Evet. Geri geri geri. Hop. Aga be, niye olmadı? Hadi abi hadi. Evet, bu bölümü de başardık. Kaç? 3. bölüme falan geçtik galiba. Bölüm bile yazıyor. <laughs> Yukarıda. Windows, bu oyunu nereden yükledim? Windows Store'dan. Ha bu sefer ama kardeşim ne güzel hatasız park ediyoruz. Biz bu oyunu başarırız galiba ya. Kaçıncı bölümdeyiz? Sağlamından bir 5. bölüm falan var galiba. Nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz? Allah. Araba da durmuyor arkadaşlar. Kanı gibi. Gördüğünüz gibi. El alemin arabasına da çarptı.
Adam Ferrari bir de koymuş utanmadan. Maaşımı versem ödeyemem ben onu. Maaşım var mı gerçi onu da bilmiyorum da. Dur. Abi fren miren işte. Frene basmak yerine hep geriye basmaya alışmışız. O yüzden durduramıyoruz. Bu arada kaçıncı bölüme gelmişiz? Buradan exit desek. Start desek. Ha, daha 4. bölümdeymişiz. İyi bakalım şöyle 5. bölüme kadar falan bir gidelim. Neler olacak görelim. Başımıza neler gelecek. Yine dünyanın en güzel park yeri. Geri mi gireceğiz oraya, düz mü? Geri gelelim. Bir de yetmezmiş gibi bu kadar her şey. Bir de geri geri girmemiz isteniyor. Tam sağ yapıp şöyle geri çekersek güzel bir şeyler yaptık bakalım. Hop şöyle bir ileri. Az bir geri. Geri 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 geri. Hop dümdüz gel abisin. Hiç hiç kaçmaz. Gel böyle gel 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 gel. Hoppa. E ne oldu? Abi ben bu oyunu anlamadım inanın arkadaşlar. Harbiden ne yapmaya çalışıyor bize? Bak. Aa, şimdi anladım. Neyi anladım? Boşluk tuşuna bastığımız zaman hangi tuşun üstündeysek onu şey yapıyor. Bakın gördünüz, son bastığımız tuş şey yapıyor. Fren ne o zaman? Tamam abi. Abi kim yaptı bu oyunu? Başlık belli. Dünyanın en kötü araba park etme oyununa hoş geldiniz. Evet. 4. bölümü de sonunda alnımızın hakkıyla başardık. Yeni bölüme geçelim. Hiç o müzikleri dinlemeyelim. Evet. Geldik herhalde. Nereye geldik lan? Oh yeah. Oraya çarpmamam gerekiyor galiba. Evet arkadaşlar. La abi ben ne yapayım ki? Ya içeriden süreceğim böyle bir kere de. Bir de böyle içeriden yapalım diyeceğim de bu sefer de oklar görünmüyor. Bu nasıl manyak bir oyun ya. Oh yeah. Dursana abi. Abi ileri basıyorum geri gidiyor.
Ne oldu? Bu nasıl bir şey? Ha, ileri basıyorum geri gidiyor. Ha, vites. Ağlayacağım yemin Allah. Vites sistemi mi koydunuz oyuna? Nasıl bir insansınız siz ya? Neyse arkadaşlar, ben bu kadar kanser oldum yeter. Siz de daha fazla kanser etmeyin. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bay bay.